Merhabalar, bugün muhallebili kadayıf tatlısı yapıyoruz. 200 gram yaş kadayıfımı ince ince kıyıyorum. Siz hazır kavrulmuş kadayıf da alabilirsiniz. Hazırladığım kadayıfları bir tavaya alıyorum. Kadayıfların üzerine 3 yemek kaşığı tereyağı ve 4 yemek kaşığı toz şeker ilave edip rengi kızarana kadar karıştırarak kavuruyorum. Kadayıflarımız kavrulduktan sonra ocağımızın altını kapatıp kadayıflarımızı soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz için 1 litre sütü bir pişirme tenceresine aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta ekleyip karıştırarak kısık ateşte pişiriyoruz. Muhallebimiz katılaştı. Ocağımızın altını kapatıp 15 dakika soğumaya bırakıyoruz. 15 dakika beklettiğimiz muhallebinin üzerine bir paket krema, bir paket vanilya ilave edip mikser ile 10 dakika karıştırıyorum. Tatlımız için kelepçe kullanacağım. İsterseniz siz direkt tepsiye dökebilirsiniz. Hazırladığım kadayıfın yarısını tabana serpiştiriyorum. Üzerine muhallebimizi döküyoruz. Her tarafını eşit dağıtıyorum. Üzerine kalan kadayıfımı serpiyorum. En az 5 saat buzdolabında dinlendiriyorum. Dolapta beklettiğimiz tatlımızı kalıptan çıkartıyoruz. Dilimliyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Tatlımız servise hazırdır. Yapmak isteyenler için şimdiden afiyet olsun.